Merhaba, ben Adnan Menderes Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalından Doktor Nefati Kıylıoğlu. Size Alzheimer hastalığı ile ilişkili birkaç bilgi paylaşımında bulunmak istiyorum. Bildiğiniz üzere Alzheimer hastalığı halk arasında bunama olarak bilinen bir hastalık. Özellikle bellekte etkilenmeyle bozuluyor, etkilenmeyle beraber gidiyor. Bellek yetersizliği yanı sıra beynin diğer işlevlerinde de bozulmalar ortaya çıkıyor. Alzheimer hastalığı çok sinsi bir hastalık. Aslında görüldüğü zaman geçmişte başlamış olduğunu hatırlamak gerekiyor. Kimler risk altında sorusu en çok sorulan olaylar. Ailesinde Alzheimer hastalığı olanlar en riskli olan grubu oluşturuyor. Bunun dışında ciddi bir kafa travması geçirmiş olanlar, düzensiz yaşayanlar, düzensiz beslenme, düzensiz uyku uyuyanlar, aynı zamanda metabolik hastalıklara sahip olanlar, hipertansiyon, yüksek kolesterol ve şeker hastalığı gibi. Bunlar risk altında ve dikkat etmesi, bu durumlardan kurtulması gereken kişiler. Peki Alzheimer hastalığının belirtileri neler? Bunlar hepimizin aslında yapabildiğimiz günlük hayattaki unutkanlıklarımızla başlıyor. Kapıların, ışıkların açık unutulması, suyun açık unutulması, isimlerin, yüzlerin çıkarılamaması, eşyaların evde konduğu yerlerin bulunamaması gibi. Ancak bu yakınmalar ilerleyerek bellekte bozulmaların daha da artmasına neden oluyor. Ee, aynı şeyleri tekrar tekrar sorma, aynı şeyleri tekrar tekrar konuşma, ee, yemek hazırlarken, ev işi yaparken yapılan işin artık düzensiz ve uygun olmaması, e, yemeğin ocakta unutulması ve yakılması, suyun açık bırakılması, e, öz bakımın azalması, normalde e, haftada iki üç kere banyo yapan kişinin e, iki haftada bir banyo yapmaya başlaması gibi olaylar oluyor. Hastalık daha da ilerlerse artık kendi işlerini yapamaz hale geliyor. Kişi tuvalet ve banyo temizliğini yapamıyor, yemek yapamıyor, tamir işlerini yapamıyor. Bu dönemde kişilerde bazen gerginlik, moral bozukluğu, şüphecilik, korku gibi psikiyatrik bulgular da tabloya eklenebiliyor ve bazen hastalık bu nedenle geç tanı bile alabiliyor. Peki biz tanısını nasıl koyuyoruz? Tanı aslında bellek bozukluğu ile beraber beyindeki diğer fonksiyonların da bozulmasının kanıtlayan testler, beyin görüntüleme yöntemlerinde başka bir hastalığın olmaması, yine unutkanlığa yol açabilecek tiroid bozukluklarıyla B on iki eksikliği gibi durumların dışlanması gibi durumlar ile ortaya konabiliyor. Burada önemli olan bellek bozukluğunun beynin diğer fonksiyonlarına, fonksiyon bozukluklarına eşlik etmesi. Peki nasıl tedavi ediyoruz? Hastalığın evresine göre farklı tedavi yöntemlerimiz var. Genellikle e, hastalığın erken evresinde ve orta evresinde ilaç tedavileri işe yarıyor.
E, asetilkolinesteraz inhibitörleri e, gibi e, ilaçlarla e, hücreler arası bağlantıları canlandırarak kişinin fonksiyonlarının özellikle bellek olmak üzere daha iyi hale gelmesini sağlayabiliyoruz. Tabii bu arada kişinin düzenli bir hayata geçmesi de bizim için önemli. E, kişinin e, sosyal ilişkilerinin e, arttırılması, bunların korunması çok önemli. Bu korona döneminde de gördük. İzole olan insanların e, bunamaya yatkınlığı ve bunama olmaları e, artıyor. Hastalık ilerledikçe artık e, çok fazla e, bir şey yapılamıyor. İlaç tedavileri çok işe yaramıyor. E, bu dönemde kişinin var olan eksikliklerinin, e, ihtiyaçlarının e, yardımcı ya da eve ait başka bireyler tarafından yerine konması gerekiyor. E, bugünkü paylaşımımız şimdilik bu kadar. Çok teşekkür ediyorum.